Merhaba, ben Maya Şef. Bu Elif Şef. Biz bugün size çorba yapacağız.
Ne çorbası yapacağız?
Yoğurt.
Yoğurt çorbası yapacağız.
Başlıyor.
Başlıyoruz. Nohutların tadına baktın, uygun pişmişler, değil mi? O zaman suya koyuyorum bunu.
Ama
Biraz sana yemen için bırakayım istersen, kalanını çorbamıza ekleyelim. Olur mu?
anne, her şeyi birlikte tutuyorum.
Hepsini birlikte koyalım.
Bir tane hepsini buraya dökelim.
<laughs> Peki. O yoğurdu sonra koyacağız. Mercimeğimizi koy bakalım buraya. Tamam.
Sonra yok.
Yok, yoğurdu en son koyacağız. Şimdi bunu suya ekleyeceğiz, olur mu?
Şimdi yumurta.
Sonra ben sana bunu vereceğim. Yumurtayı, yoğurdu karıştıracaksın burada. Mercimeğimizi ve nohutumuzu koyduk.
Hani ben ne o?
Sana da nohut. Sen de atıştırma yapabilirsin burada, tamam mı? Şimdi yoğurdu ekliyorum Maya. Sen tut. Of. Bir sürü.
Biraz bana de yoğurt bırak anne.
Tamam, burada da biraz yoğurt kaldı senin için.
Anne biraz daha, buradan biraz daha alabilir miyim?
Al bakalım. Tabii ki alabilirsin. Koy bakalım. O da senin yoğurdun olsun. Tamam. Güzel.
Anne süzme yoğurt.
Evet, biraz süzme bir yoğurt. Yumurtamızı kıralım. Bakayım. Çok sağlam bir yumurtaymış bu ya. Bir de ben deneyeyim mi? Aa, evet. O oldu. Güzel oldu bence.
Anne.
Şimdi yumurtamızı da kabuk da içinde buraya ilave ediyoruz. Çok güzel oldu. Şimdi buraya birazcık da un koyalım. Tamam mı?
Anne ben de onu bırak.
<laughs> Bu onun. Şimdi Maya, bak burada çorba kaynamaya başladı. Biraz da erişte koyacağız içine, tamam mı?
Anne.
Sonra da ne yapacağız? O naneleri yakacağız seninle. Nane çok seviyor Maya. Çorbasına da koyuyor. Yoğurdunu yerken de kullanıyor. Biraz öksürttü ama galiba. <laughs> Biraz nohut ye istersen daha iyi hissedersin. Bunları da döküyoruz çorbaya. Bunlar makarna. Bak şöyle bunları da incele. Erişte. Çorbanın içinde pişecekler, tamam mı?
Bu arada çorbamızın terbiyesini ılıttık. Çorbaya ekliyoruz Maya.
Evet.
Ekliyoruz.
Evet öğrenciler.
Evet öğrenciler, bu noktayı kaçırmayın. Burası çok önemli. Ve sürekli karıştırıyoruz.
Ben size öğrenciler söyledim.
Kız öğrencilere, ben de erkek öğrencilere söyleyeyim o zaman.
Neden?
Herkese söyleyelim, herkes yemek yapsın.
Anne orada.
Yoğurt çorbası Maya'nın en sevdiği çorba sanırım. Başka bir çorba var mı çok sevdiğin?
Hayır.
En çok hangisi?
Yok.
Yoğurt çorbası, evet.
Sevmeyin. En sevmediğim şu.
En sevmediğin hangisi?
Domates.
Aa! Haşlanmış nohutumuzu ve mercimeğimizi suya koyduk. Su kaynamaya başlayınca eriştelerimizi ilave ettik. Erişteler de pişince diğer tarafta yaptığımız yoğurt, un, yumurta karışımlı terbiyeyi çorbamızla ılıtarak çorbaya ekledik. Bu şekilde çorbamızı sürekli karıştırarak pişiriyoruz.
Bir pişiyorum.
Çorbamız artık olmak üzere.
Evet.
Şimdi bir tavada tereyağımızı eritelim. Çorbamızın yağını hazırlayalım. Ne dersin?
Anne, efendim anne.
Mayacığım, çarşıdan geliyorum. Bir şey lazım mı?
Domates.
Domates. Ne yapacaksın domatesi?
Yoğurt çorbası.
Tamam, domatesle yoğurt çorbası yapalım o zaman. Çorbamız da hazır Maya.
<laughs> Sizler az saatin düşeceksiniz. Merhaba, ben Maya. Bugün sizin için yoğurt çorbası yaptım. Afiyet olsun. Bye.
Bye.